Merhaba Zuzilerim. Merhaba Zuziler. Merhaba Zuziler. Allah'ım bir defa da video donmasın ya. Nefes alamıyorum ya Rabbim. Bir defa da kasma. Hepinize tekrardan merhaba Zuzilerim. Merhaba Zuziler. Merhaba Zuziler. Ani bir giriş oldu aynen. Bu arada evet Zuzilerim. Başlıktan da anladığınız üzere bugün 24 saat boyunca çocuk olacağız. Çocuk olacağız derken ben olacağım. Aynen biz bakacağız. Evet. Bu arada hastayım. Sesim birazcık garip gelebilir. Neyse geçelim. Geçmeden önce kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yani üçümüzün kanalına. Linkini de açıklamaya koyacağım. Darling ve Becca'nın kanalının linkini. Neyse. Neyse. O zaman ben çocuk olma ikisini içip geliyorum. Bir dakika. Buyurun kameraya tutun. Buyurun kim tutarsa tutsun. Ben gidiyorum. Annem geldim. Ay ne kadar tatlısın sen. Aynen çok tatlı. Gel bakalım kucağımıza. Ben kucağa gelmeyi sevmem.
Duygularım darmadağın.
Ben açım aç. Yemek yiyin bana. Tabii ki de gel bakalım. Gel şurada oturacaksın. Biz de burada oturacağız. Kabım burada. Zaten mama kabım burada. Heh. Burayı niye açtık? Evet. Şimdi bunlar neden mamalar? Şundan bu turuncudan vereceğim. Şimdi artık yeter bu kadar. Bir tane de içecek yok. İçecek verelim aynen. Al bakalım. Biz vereceğiz zaten. Kendin yemeyeceksin. Kaşık nerede? Heh buldum. <laughs> Kaşık. Heh buldum. Heh, şimdi. Gel bakalım Becca şuraya. Oturalım. Ağzını aç. Uçak geliyor. Uçak geliyor. Ben erkek miyim? Doğru ya. Kız çocuklarına nasıl yedirebiliriz Becca? Bilmiyorum nasıl yedirebiliriz ki. Telefona bakıp gelelim mi? Olur. Biz gidelim bakalım. Usludur tamam mı burada? Tamam duyayım. Nasıl bir gülüş lan o? Hadi gel bakalım Becca. Şimdi siz görürsünüz. Şimdi ölelim gideyim.
Burada saklanacağım. Beni bulamayacaklar. Şimdi kapatayım. Oğlum kapan. Kapandı. He. Ama ben burada çıkayım. Oyuncak alayım kendime. Bakayım. Aa, açıl. Açılmıyor. Ay. Ay açılmış. Şansım ağzına ya. Ha, açıldı şükür. Bak bu erkek. Bu, yok, bunu alacağım ve bunu da almam. Şunu alacağım. Bu köpüş alacağım. Heh, geçelim şimdi. Heh, kapatalım. Heh, biz öğrendik geldik Zuzie. Zuzie nerede lan? 5 saniyede kayboldu bu çocuk. Allah. Yukarıya gitmiş olabilir mi? Olabilir, olmayabilir yani. Aramaya devam edelim yoksa öleceğiz biz burada. Sakin olalım, sakin olalım. İlk önce şuradan başlayalım. Aşağıdaki katta olacak galiba. İlk önce şu bahçeden bakalım çünkü bahçede oynamayı sever bence Zuzie. Çocuk yani. Gel bakalım Becca. Allah. Burada yok. Ağacın arkasına mı girdi acaba? Nasıl girsin? Zaten girse de görürdük. Nasıl görecektik? Biz üst kattaydık. Ya doğru. Ay doğru ya. Burası da yoga salonu. Burada olsa zaten bilirdik. Birazcık hareket mi yapsak ya? Olur. Ben yoruldum. Ben de yoruldum. Gidelim. 5 saniyelik hareket yaptık. Asansörde hiç olamaz. Bu ne? Görmemiş gibi yapıyoruz ve gidiyoruz buradan. Gel bakalım darling. Ya da burada olmaz. Koltuğun arkasına bakalım ya. Belki koltuğun arkasındadır. Ay yok. Nerede bu kız? Sen bize sabır ver yarabbim. Banyoda hiç olamaz. Ama burada olabilir. Hepçi. Bakalım darling burada galiba ya. Aynen burada. Geç bakalım. Aa Becca. Siz ne zaman geldiniz ya? Az önce. Ne yapıyorsun burada bakalım? Niye saklandın? Ben o pis mamayı yemek istemiyorum. Şunu da bırakayım da. Ama yemek zorundasın yoksa aç kalacaksın. Niyemiş? Ben başka yemek yiyemez miyim? Pilav var, et var, ne bileyim ne var. Gevrek var. Yiyebilirsin de ama ilk önce mamanı yemen gerek. Aynen değil mi darling? Aynen. Şimdi otur bakalım burada uslu uslu. Otur bakalım burada uslu uslu. Şimdi bebek geliyor, bebek geliyor.
Şimdi göm bakalım bu yemeği. Eğer gömersen bir yok 2 dakika içerisinde sana yeni oyuncak alacağız. Ciddi misin? Evet. Gömdüm. Şunu da içeyim. Oyuncak yaşasın oyuncak. Fıttırdı, yeminle fıttırdı ya Rab. Neyse Zuzler, bu videomuz da bu kadardı. Zuzi'nin kanalı ve bizim kanalımıza abone olursanız gerçekten çok seviniriz. O zaman görüşürüz Zuzler. Görüşürüz Zuzler. Görüşürüz.